Şimdi İnanç'a kadar gelen bir top. İnanç. Ön alanda baskı var İnanç'a. Onun pası Yiğit. Yiğit'in pasında isabet yok. Karar taç. Yiğit. İnanç. Sol tarafta Yusuf. Yusuf kaptırdı. Tehlikeli bölge. İkinci gol şansı ve son anda savunma. Köşe vuruşu. Yiğit arkadaşının hatasını telafi etti. Köşe vuruşu kullanacak Fatih Şimşek topun gerisinde. Ceza sahası içi ve çevresinde 4 arkadaş var. Ön direğe doğru orta. Direkten döndü. İlginç bir an. Ardından Ömer Taha uzaklaştırdı. Furkan topun kontrolünü sağlayamadı. Uzaktan bir vuruş. Kaleci İnanç'ta kalıyor. Yiğit. Şık bir hareket Furkan'dan ama devamı gelmiyor. Bir vücut çalımı. Ardından Yiğit kafayla taca gönderdi. Sayet taç atışını kullanacak. Bilgin Futbol Okullarında 1-0'lık üstünlüğü var. Henüz ilk dakikada golü buldu Kırmızılar. Şimdi taç atışı kullanıldı. Kafa vuruşu kaleci İnanç'ta kalıyor. Pas verecek arkadaşını aradı. Şimdi sol ayağıyla uzun bir degaj orta alanda Furkan topa dokunamadı. Tunahan, onun da ilk başta harika bir golü vardı. Top dışarıdan çevrildi diyor maçın hakemi. Sayet atışı kullanacak Bilgin Futbol Okulları adına. Uzun bir taç atışı. Geriye doğru İnanç. Dönen top. Aşırtma bir vuruş. Son anda savunma. Son anda savunma Yusuf, ardından da Yiğit'e faul yapıldığını işaret ediyor maçın hakemi. Serbest vuruş kullanacak Başakşehir Belediyespor takımı. İnanç. Yusuf. Bir kez daha İnanç. Paslaşarak birinci bölgeden çıktı. Şimdi Furkan. Ömer Taha savunma arkasına koşu yaptı. Şimdi ona doğru. Ömer Taha offside yok. Çapraz pozisyon. Gol şansı ve top out'a gidiyor. Beraberlik golüne çok yaklaştı. 7. dakikada Başakşehir Belediyespor takımı. Kaleci Samet kale vuruşunu tekrarlayacak. Paslaşarak kullandı. Top dışarıda, karar taç.
Furkan, Yusuf, Yiğit. Sağ tarafa doğru bir pas. Orta alanda Tunahan kaptı. Yusuf'a doğru. Şimdi savunma arkası denemesi. Baran'a gelmedi. Toprak. Tunahan'ın faulü var. Serbest vuruş. Kırmızılar lehine. Ömer Taha tek kişilik bir baraj. Uzak mesafe. Orta. Savunmada Yiğit karşıladı. Bir kez daha Yiğit Sayet'te kaldı. Yine Yiğit. Yusuf uzaklaştırıyor. Dönen top. Furkan'ın pası sağ taraf. Şimdi savunma arkasına Ömer'in koşusu ama kademe dikkatli, taç. Eyüp atışı kullandı. Ömer'in ortası arka direğe, kaleci sektirdi. Gol pozisyonu ve kaleci Samet. Uzun gönderdi Samet. Yiğit o bölgede, Yusuf uzaklaştırdı ama Yiğit'in faul yaptığını işaret ediyor karşılaşmanın hakemi. Yaklaşık orta sahaya yakın bir bölgeden serbest vuruş kullanılacak. Oldukça uzak bir mesafe ama bakalım şut mu orta mı yapılacak? Tek kişilik bir baraj. Direkt kaleye doğru İnanç iki hamlede topun kontrolünü sağlıyor. Hemen ayağıyla oyunu başlattı. Sol tarafa doğru pası Baran. Bir kez daha Baran'a gelir mi? Gelmiyor. Yusuf. Paralel bir pas Furkan'a. Bir kez daha Yusuf. Taç. Çok tempolu bir mücadele. Ağırlıkta Bilgin Futbol Okulları takımı oyuna hükmettiğini söyleyebiliriz. Yusuf kafayla karşıladı. Dönen top. Uzun bir vuruş. Bir şans topu Kırmızılar lehine, geriye doğru. Araya girdi Tunahan. Ömer Taha koşu yaptı. Fatih kademede dikkatli. Sayet sağına çekti. Yiğit var karşısında. Ara pası denemesi Tunahan. İnanç. Tek başına Ömer Taha. Dönen top. Tunahan göğüs kontrol. Bir kez daha Ömer Taha düşüncesi.
Sayet sağ tarafa doğru açıldı Eyüp. İlk rakibinden sıyrıldı Eyüp. Pas bekliyor Ömer. Ömer topla fazla oynadı. Geriye döndü. Furkan ara pası denemesi. Son anda kademe ve köşe vuruşu. Şimdi işaret geldi. Direkt kaleye doğru. Herkesi aşan top. Son bir müdahale. Köşe vuruşu. Bu kez yön değiştirdi. Atak yönüne göre sağ taraftan kullanacak Başakşehir takımı. Orta ön direğe doğru savunma kafayla karşıladı. Dönen top, göğüs kontrol, vuruş. Yine savunma. Tehlike geçmiş değil. Şimdi savunma uzaklaştırdı. Kaleci İnanç'a kadar gelen bir top. İnanç. Sayet'in baskısı. Sol ayağıyla uzun gönderdi Ömer Taha. İstediği pası veremedi. Şimdi tehlike var. Sayet. Savunma yerleşti Başakşehir takımında. Toprak avantajı bıraktı maçın hakemi Ömer Taha. Sağ taraftan destek var. O desteği gördü. Sait kaleciyle karşı karşıya. Sait vuruyor ve gol. Sait topu ağlara gönderiyor ve skor 1-1. 13. dakika. İlk dakikada yenilen gole Sait'le cevap veriyor Başakşehir Belediyespor takımı ve skor 1-1 oluyor. Oldukça keyifli bir 13 dakika geride kaldı. Oynanan futbol oldukça keyif verici ve öyle tahmin ediyorum bu turnuvanın iki favorisi diyebiliriz. Adeta bir final maçı niteliğinde her dakikası atak, her dakikası pozisyon, kalecilere fazlasıyla iş düşüyor. Şimdi İnanç, yine baskı var. Yusuf riskli bölge, oradan iyi çıktı. Tunahan Yiğit. Pasında isabet yok. Karantaç. Sait kullandı. Tunahan. Aynı bölgeden biraz daha ileriden Sait yine taç atışıyla oyunu başlatacak. Kaleci İnanç. Onun gönderdiği top. Topun kontrolünü sağlayamadı Baran. Bu arada İnanç kısa kaldı. Bakalım yetişebilecek mi Sayet? Yetişti. Ardından da köşe vuruşunu kazandırıyor. Yusuf'a çarpan top. Köşe vuruşu kullanılacak.
Fatih Şimşek topun gerisinde. Yine ceza sahası kalabalık. Orta, kaleci İnan kaldırdı kafasını. En uçta takım arkadaşı Furkan var. Ona gelir mi? Gelmiyor. Ömer Taha. Şimdi Furkan offside. Maçın hakemi oyunu durduruyor. Karar en direkt vuruş. Maçta 15 dakika geride kaldı. Kaleci İnancı büyük hatası, bir tehlike var ama bunu Sayet değerlendiremedi. Şimdi atak tazelemek istiyor. Uzaktan bir vuruş out'a gidiyor. Yusuf. Tunahan sağ taraftan Sait destek verdi. Unutturdu kendini Sait. Kaleciyle karşı karşıya ve kaleciye çarpıyor top. Bakıyor top dışarıda, taç. İlk golde de buna benzer bir koşu yapmıştı Sait ve golü bulmuştu. Bu kez kaleci kalesini erken terk etti. İçeriye doldurulan top savunma uzaklaştırdı. Hızlı hücum şansı olabilir. Tunahan araya girdi. O noktada şimdi kaptırılan top. Yiğit araya girdi, düzeltiyorum. Bir kez daha Yiğit. Tunahan bir şans topu Sayet için. Sayet topla çok fazla oynadı. Ardından kaptırıyor. Şimdi hızlı hücum şansı olabilir Baran. Baran da kaptırdı. Kayarak müdahalesi. İçeriye doğru aşırtma bir vuruş ve az farkla out'a gidiyor. İkinci gole çok yaklaştı. Mirat'la Bilgin Futbol Okulları değerli futbol severler. İnanç. Yiğit. Tunahan, Sait kendini gösterdi. Ona doğru savunma kafayla topu taca gönderdi. Şimdi Sait atışı kullandı. Yiğit, onun gönderdiği top. Ömer Taha Sayet'e gelmedi. Yusuf, Tunahan, Ömer Taha kafa pası Sait'e doğru. Sait yetişirse tehlike. Sait topun kontrolünü sağlayamıyor. Şimdi kaptı Sait. Hatasını affettirmek istedi ama maçın hakemi faul yaptım diyor Sait için ve kırmızılar lehine bir serbest vuruş kararı doğuyor.
Uzun gönderilen top. Kafalardan sekti, offside yok. Çapraz pozisyon. İçeriye orta ve kaleci İnanç. Mirat'tan önce topun kontrolünü sağladı. Hemen uzun gönderdi. Dönen top. Uğur Efe. Onun pasında isabet yok. Sayet. Fatih kaptırdı topu. Baran. Ömer Taha'ya doğru kayarak müdahale. Karşılıklı top kayıpları ve şimdi kırmızılar sağ taraftan atak geliştiriyor. Mirat'a doğru ve faulü Mirat yaptı diyor maçın hakemi. Tunahan yerde kalmıştı. Yusuf. Bir kez daha Tunahan. Faruk. Baran. Baran. Sol ayak vuruyor ve top yan ağlarda. Baran. Yaklaşık 10 metre topu sürdü. Sert bir düzgün vuruş ama çerçeveyi tutturamıyor. Ve Belki onlarının Bağcılar'a bağlandı. Onun için oyun durmuştu. Mücadele tekrar başlıyor. Baran. Müdahale var. Taraftar çok keyifli, tempolu, gollü ve bol pozisyonlu bir mücadele. 1-1'i geçiştik. Normal sürede son 10 dakika. İleriye doğru gönderilen top Yusuf'tan. Bir kez daha Yusuf'a geldi ama Yusuf'un faul yaptığını işaret ediyor. Karşılaşmanın hakemi serbest vuruş. Şimdi kullanıldı. Emir. Yusuf araya girdi. Mirat'tan önce Fatih. Yiğit. Yusuf. Orta alana doğru pas. Uğur Efe. Şimdi Tunahan. Sait sağ taraftan destek verdi. Top dışarıda. Taç atışını Bilgin Futbol Okulları kullanacak. Henüz pas verecek arkadaşını bulamadı. Şimdi Sayet uzun gönderdi. Mirat'a doğru. Yusuf'un olduğu bölgeye düşen top. Şimdi şık bir pas. Sol tarafa doğru Baran. Baran. Baran vuruyor ve gol! Baran vuruyor ve gol 2-1.
Bu golde aslan payı Ömer Taha'da diyebiliriz. Öyle bir pas verdi ki Baran o sol ayağını adeta bir raket gibi kullandı. 22. dakikada 1-0 geriden gelip takımını 2-1 öne geçiriyor Baran, değerli futbol severler. Oyuna bir kez daha başladı Bilgin Futbol Okulları. Sayet. Orta alanda Sayet'e faulü tespit etti maçın hakemi. Serbest vuruş kararı kırmızılar lehine. En ileride Mirat var. Adam adama savunma. Şimdi savunma arkasına doğru kafayla Yusuf karşıladı. Uğur Efe bir kontratak şansı olabilir. İleride Ömer Taha tek. Sol taraftan Baran destek verdi ama onun arkasında kaldı top. Şimdi Mirat'a doğru bir beraberlik çabası kırmızılarda. Kaleci İnanç riskli bölge uzaklaştırıldı. Şimdi Uğur Efe bir kez daha sol tarafa doğru Baran. Sait gelmiyor ona. Uğur Efe. Ömer Taha ilk rakibinden sıyrıldı. Top hala kendisinde. Pas verecek arkadaşını aradı. Savunma arkasına doğru. Sait offside yok ama açısını kaybetti Sait. Rakibinden şık sıyrıldı. Sait ceza sahası içerisinde. Dışarıya doğru pası. Gol şansı. İkinci pozisyon Furkan vuruyor ve önce Ömer Taha, ardından Furkan'a gol izni vermiyor kaleci Samet değerli futbol severler. Her dakikası tempolu geçiyor mücadelenin. Köşe vuruşu kullanacak Başakşehir Belediyespor takımı. Yine ceza sahası içi kalabalık. Orta arka direğe doğru herkesi aşan top Ömer için zor bir top. Taç atışı Bilgin Futbol Okulları takımı kullanacak. Atış kullanıldı. Sayet. Son müdahale Sait'ten. Bir kez daha karar taç. Bir kez daha Sait. Takımın beraberlik golünü atmıştı. O kullanacak. Şimdi geriye doğru Yiğit. Yiğit'e baskı var. O baskıyı hissetti. Kalecisi İnanç'ı gördü. Yusuf hiç riske girmedi. Baran'a doğru ama gelmiyor. Şimdi sektirilen top. Mirat kaleciyle karşı karşıya. Mirat ve kaleci İnanç.
25. dakika. Normal sürede son 5 dakika. Yusuf. Baran kendini gösterdi. Onu tercih etmedi. Uğur Efe kaptırdı. Bir kez daha kaleci İnanç. Yiğit. Uzun gönderdi Yiğit. Kime doğru? Ömer'e doğru. Ömer Taha içeride, Baran pas bekliyor. Ömer. Ömer. Köşe vuruşu. Son müdahale. Savunmada Toprak'tan bir oyuncu değişikliği mi olacak bakıyor. Ömer yaptı ortasını ön direğe doğru. Tunahan ve out. Top Tunahan'dan çıkıyor. Kaleci Samet. Uzun gönderilen top. Sait kaptı. Tunahan. Tunahan. Tunahan vuruyor kaleci. Dönen top Sait. Atak devam ediyor. Ardından savunma araya girdi. Şimdi bir kontratak şansı. Bir kez daha Yiğit. Yerde seken top. Ömer. Son müdahale orada Yiğit'ten ve Karataç mı? Hayır, bir faul kararı. Başakşehir Belediyespor lehine değerli izleyenler. Tunahan geriye döndü. Yiğit bir kez daha Tunahan orta alana doğru verdiği pasta isabet yok. Hatasını telafi etti. Şimdi Sait sert vuruş ve top out'a gidiyor. Sağ tarafı etkili kullanıyor Sait. Takımının beraberlik golünü de atan isimdi. Top hareket halinde dedi maçın hakemi. Nizami kullanılmadığını işaret ediyor. Kale vuruşu tekrarlandı. Toprak. Köşe vuruşu orada. Top dışarıda dedi karşılaşmanın hakemi. Köşe vuruşu kullanılacak. Yine ceza sahası kalabalık. Orta penaltı noktası üzerine doğru dönen top Tuna. Sevdiği toplardan biri Tuna vuruyor direkten. İkinci pozisyon ve yine direk. Önce Tuna'nın ardından Ömer Taha direği geçemiyor. Düzeltiyorum, ikinci pozisyonda Baran şutu çeken isim. Şimdi Tuna'nın baskısı. Üçüncü gole çok yaklaştı. Önce Tuna, ardından Baran direği geçemedi ve şimdi Sait rakibinden şık sıyrıldı. Top hala kendisinde. İkinci rakibi ondan da sıyrıldı. Ayakta kaldı Sait. Soluna çekti ama topla çok fazla oynadı. Üçüncü rakibi şimdi pasını aktardı Tuna'na doğru. Tuna araya girdi.
Sağ tarafa doğru bir pas. Baran. Baran düştü, kalktı. Şimdi Uğur Efe. Sırtı dönük Uğur Efe'nin şimdi sağ tarafa doğru Yiğit'i gördü. Sait bomboş. Tunahan. Sait baş paslaşması ama maçın hakemi. Top ağlara gitti ama öncesinde elini havaya kaldırdı. Bir en direkt vuruş kararı Sait'in offside olduğunu işaret ediyor. Maçta da artık normal sürede son dakikaya giriyoruz. Orada Ömer'in baskısı sonuç verdi. Ömer Uğur Efe'yi görebilirdi. Faruk araya girdi. Faruk. Mirat. Toprak. Ömer Talha kaptırdı Ömer. İyi geliyor, etkili geliyor Bilgin Futbol Okulları ve karar faul. Serbest vuruş kullanılacak. Fatih topun gerisinde tüm hatlarıyla yüklendi. Bilgin Futbol Okulu direkt kaleye doğru. İnanç. Baran. Sıyrılırsa tehlike. Süratli bir oyuncu. Baran sıyrılamıyor rakibinden. Şimdi savunma arkasına doğru. Gol şansı ama hayır. Maçın hakemi Faruk'un offside olduğunu tespit etti ve en direkt vuruş kararı futbol okullarında son dakikada bir değişiklik daha. Kırmızılarda oyun başladı. Yusuf kafayla karşıladı Tunahan. Sait. O bölgede Fatih rahatsız etti. Kaptı topu Fatih. Orta alana doldurduğu top. Beraberlik için yükleniyor son bölümlerde Fatih. Ve dediğim anda da maçın hakemi son düdüğünü çalıyor. İki takımı da oynadıkları futbol için tebrik ediyoruz. Kazanan Başakşehir Belediyespor oluyor değerli izleyenler. Maçın skoru Başakşehir Belediye 2, Bilgin Futbol Okulları 1. Şimdilik hoşça kalın.